Hadi buradan gidelim, bu sefer bir değişiklik olsun. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metterfly Mert Özkan. Minimum bütçeyle anlatacağım çünkü biliyorum durumunuz çok iyi değil. Ondan dolayı birçok insan bu işe başlamadan vazgeçiyorlar. Uygun fiyatlı düşürdüm hop diye kapın. Ne yapıyorsunuz da böyle bir şey olamaz. Ne oluyor teyze? Sonra kayda başlıyorsun, bakıyorsun lan ses çok kötü. üç bin dört bin lira nereden baksanız benim mikrofon aparatı masrafım oldu. Motovlog çekmek zevkli bir iş ama içerik bulmak gözüktüğü kadar kolay değil arkadaşlar. Yok şu kızı şuradan düşürdüm, bu kızı buradan havada taklattırıp motorumu aldım. Aptal aptal kurgular çekmeyecekseniz işiniz zor maalesef.
Metterfly. Eğitici videolar var değil ki clickbait videolardan. Linke tıkla ya da TikTok'a bak. Tutku ya da bize biskolata. Şehrin her sokağında Metterfly.
Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bakayım bir. Oo, hava çok soğuk ha gene. Gri bir Ankara sabahından, yok öğlen akşam olmuş lan. Gri bir öğlen akşamından. Oğlum kafam gitti ya. Şu trafik bitiriyor beni. Gri bir Ankara akşamından herkese selamlar. Bugün ne yapıyorsunuz la? Böyle bir şey olamaz la. Buradan U mu atacaksın gerçekten? Neyse arada ben de atıyorum. Ne oluyor teyze? Bugün çok garip bir gün gibi ya. Normalde çekimleri Pınar Hanım'ın GoPro sekiz Black ile yapıyordum. Bayağıdır kendi kameramı takmıyordum. Geçenlerde bu konu üzerinde tartıştık ve verdim kamerasını geri. Çekmiyordu, öyle boş boş evde yatacak şimdi bir hafta. Buradan da sitemimi iletiyorum Pınar Hanım'a. Ama artık render ayarlarını falan çözdük Adobe Premiere'de. Böyle eskisinden daha iyi çıktı alabiliyorum. Buna güvenerek, birazcık da renk ayarlarına güvenerek bir şeyler yapmaya çalışacağım GoPro beş ile. Umarım kalite hoşunuza gider. Hadi bugün GoPro'dan bahsettik madem. Uzun zamandır aklımda olan bir şey vardı. Nasıl motovlog çekilir? Neler lazım? Bunlara değinelim. Bana böyle sitem ediyorsunuz abi çok kısa video yapıyorsun biraz daha uzat falan diye. Ama arkadaşlar ben istatistikleri görüyorum. Ortalama izlenme süreleri ortada. Yani beş dakika, yedi dakika, sekiz dakika maksimum dikkat süreniz. Sonrası kimsenin umurunda değil. Birkaç kişi izliyor. Onlar zaten ortalamayı yükseltiyorlar. Ondan dolayı böyle kısa kısa aklıma gelen konuları yavaş yavaş sizlere böyle, pardon hızlı hızlı anlatacağım. Özet geçeceğim konularda. Şimdi birçok gencin e, hayali motosiklet şu an. Eğer beni izliyorsan zaten motosiklete karşı bir sempatin, bir ilgin vardır. Ve bunlar motovlogda çekmek isteyebilirler bu güzel kardeşlerim. Zamanında ben de deli gibi motovlog izliyordum ve ben de büyüyünce motos, motovlog çekeceğim diyordum. E, bunu gerçekleştirdik. Hayallerimizin üzerine doğru koşuyoruz sonunda böyle.
E, sizler de yapmak isterseniz ne lazım? Şimdi ben size Metterfly olarak hemen anlatacağım bunları. Size minimum bütçeyle anlatacağım. Çünkü biliyorum durumunuz çok iyi değil. Yani bitik haldeyiz şu an. Ondan dolayı minimum gereksinimler, minimum sistem özellikleri, bunlardan bahsedeceğim size. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben ne kullandım, nasıl bir aşamalardan geçtim onlardan bahsedeyim. GoPro almak mesela bu işe başlarken zor bir şey. Çünkü hangisini alacağım, birçok seçeneğim var. Ya işte bilgisayarın programları kaldıracak mı? Buna bir de mikrofon alınması lazımmış. Nasıl yapacağız diyor. Bir sürü böyle bir kafa karıştıran mevzu var. Ondan dolayı birçok insan bu işe başlamadan vazgeçiyorlar. Yani nereden baksanız motovlog çekmek isteyenlerin yüzde ellisi henüz daha başlangıç aşamasında eleniyorlar. Bunun da sebebi e, düzgün bilgiler yok. Kafa karıştırıcı çok fazla bilgi var. Hemen bunları çözelim. Arkadaşlar minimum almanızı önerdiğim kamera GoPro dört Silver veya Black. Black alırsanız daha güzel olur. Silver de işinizi görür, Black de işinizi görür. İkinci el almanızı tavsiye ederim. Zaten sıfırları yok. Böyle araştırın piyasayı, böyle uygun fiyatlı düşürdüm hop diye kapın. Gerekli olan birkaç parça var. Mesela nedir? J-hook denilen bir şey var. Böyle açıyı ayarlamanızı sağlıyor. Kaska bu kızağı monte etmeniz lazım. Bu da oldukça zor yöntemlerden birisi. Yani o kızak geçirmeli parça var ya, her kasko olmuyor. Onun şeklini vermen lazım. Böyle uğraştırıcı bir iş ama böyle internette de videolar var. İşte aksiyon kamerası nasıl takılır falan yazdı mı? Ee, biz de zamanında sanırsam öyle yaptıydık. Ben kendi el işçiliğim çok iyi olmadığı için bir kardeşime yaptırmıştım. Ee, Özcan kardeşime de buradan teşekkür ediyorum. Bunu öğrendikten sonra buraya bir Sunfix, o Sunfix'i üç M'le yapıştıracaksın oraya. Ondan sonra GoPro dördümüzü aldık. Kaydımıza başlayacağız. Sonra diyoruz ki aa bize bize S D kart lazımmış. Aa, kimse çünkü S D kartını vermiyor sana. Gidiyorsun böyle bir ortalama minimum altmış dört gigabayt okuma yazma hızı çok düşük olmayan bir S D kart sipariş veriyorsun. Ondan sonra diyorsun ki her şey tamam, oh on numara. Sonra kayda başlıyorsun, bakıyorsun lan ses çok kötü. Ne yapacağım bu ses için? Bir ton seçenek çıkacak önünde. İşte GoPro beş ve üzerine alırsan eğer ne yapman lazım? Mikrofon aparat denilen, mikrofon adaptörü denilen bir illet var. Ve nereden baksanız bin beş yüz lira civarında, yani bir GoPro fiyatı kadar fiyat çıkıyor önümüze. Bunu almadan da GoPro beş ve üzerinde maalesef ses çıktısı alamıyorsunuz. Ondan dolayı GoPro dört, dört Black, dört Silver, bunlar bizim işimize daha uygun olacaklar. En azından mikrofon aparatı derdinden bizi kurtaracaklar. Ki bu da böyle bozulabilen bir şey. Ben iki kere bozdum. Yani üç bin dört bin lira nereden baksanız benim mikrofon aparatı masrafım oldu. dört Black'i aldın. Bir tane çevirici lazım ona. O çeviriciyi alıyorsun. Çok pahalı bir şey değil. üç yüz dört yüz lira falan sanırsam. Ee, böyle çok uygunlar da var. Onlar da birazcık cızırtılı ses veriyormuş bildiğim kadarıyla. Gittin üç yüz dört yüz lirayla bir tane, ne yapıyorsun dayı la? Ne yapıyorsun la?
üç yüz dört yüz lira siparişini verdin. Mikrofon aparatını aldın. Sonra bir mikrofona ihtiyacım var. Mikrofon aparat dediğimde çevirici bu arada. Bu arada beş ve üstünde çevirici al-, o adaptörü alıyorsun, bir de ekstra çevirici de alıyorsun. Böyle saçma bir durum var. Bunu anlattığım bir mikrofon videosu var. Kanalımda bulursunuz. GoPro beş mikrofon sorunu falan filan diye. Ee, onu izleyin. Neyse, GoPro dört dağıtmayalım konuyu. dört aldık. Silver Black. De dönüştürücüyü aldım. Bir tane de mikrofona ihtiyacım var. Mikrofon konusunda çok kasmayın. Önemli olan boğum mevzusu. Ben o mikrofon videomda da anlattım. İki, şey, üçü ikiye mi ne çeviriyorsun böyle. Öyle mevzu var. Şu an tam olarak hatırlamıyorum. Ee, o boğum mevzusundan da uygun bir mikrofon aldıktan sonra rahat bir şekilde videolarınızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonraki aşamalar işte bunu düzenleme. Ben düzenlemede Adobe Premiere kullanıyorum. Size de bunu kullanmanızı öneririm. Oldukça kullanışlı. Yani en kullanışlı programlardan diyebilirim. Hop, şuradan kaçalım mı? Nasıl gireceğiz yere? Hoppala. Adobe Premiere. Oradan devam edeceğiz dostlar. Bir berber bir berbere gitmiş, gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Şurası açık mıdır ki? Kapalı. Neyse, açarlar herhalde ya. En son programda kalmıştık. Program öğrenciler için çok pahalı bir şey değil. Ne kadardı? Aylık yüz yirmi lira civarına Adobe'nin paketlerinden alabilirsiniz öğrencilere özel. Cracklilerde sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Zaman zaman kapanabiliyor program, böyle ekstra kayıt tutamıyorsunuz böyle. Tabii bir bilgisayara ihtiyacınız var bu Premiere'i kullanabilmek için. Nasıl bir bilgisayara ihtiyacınız var? Böyle minimum bence stabil bir şekilde çalışabilmek için sekiz gigabayt RAM'e ihtiyacınız var. Böyle ortalama i beş işlemcili, böyle çok eski olmayan dördüncü beşinci nesil bir bilgisayarla minimum derecede editleme, düzenleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Ekran kartı da tabii ki en önemli şeylerden birisi. Onun için de minimum R yedi bazında ekran kartları işinizi görecektir diye düşünüyorum. Bunları, bu bilgileri tabii ki internetten de hazır olarak bulabilirsiniz. Ben size şu an aklıma gelen minimum şeyleri söyledim olması gereken. Bir bilgisayar, bir kamera, bizim işimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize yapmanızı tavsiye ederim. Ee, motovlog çekmek zevkli bir iş ama içerik bulmak gözüktüğü kadar kolay değil arkadaşlar. Yani eğer böyle yok şu kızı şuradan düşürdüm, bu kızı buradan havada taklattırıp motorumu aldım falan filan gibi aptal aptal kurgular çekmeyecekseniz işiniz zor maalesef. Ee, ha, para kazanmak için yapacaksanız bu işi tabii ki o tarz kurgular çekmeye ihtiyacınız olabilir. Çünkü Türkiye'de onu izleyecek insan çok. Öyle o kadar eksikler ki böyle, e, kızlardan noksanlar ki böyle gördüğümü deli gibi yapışıyorlar, böyle Mutlu oluyorlar o videoları izlerken saçma bir şekilde. Böyle videolar çekecekseniz çekmeyin, yapmayın, etmeyin yani. Çoğu genç bunlara özeniyor. İşte şu kız da bunu yaptım. Ya abi yapmayın ya lütfen. Bu çocukları, bu gençleri bunlara özendirmeyin. Sonra sanıyorlar ki motosikleti aldım, aa işte böyle videolar çekebilirim. Bütün kızlar bana aşık olacak motosikletim olduğu için falan. Ya bizim kültürümüz bu değil ya. Motosiklet kültürü bu değil arkadaşlar. Gözünü seveyim. Yapmayın böyle şeyler. Gidin motosiklet tanıtın. Ha bunları da herkes yapmıyor mu? Yapıyor. Ama yapmak gerçekten zevkli şeyler. Yani motosikletleri tanımak, insanlara bir şeyler katabilmek. Sonuçta motosiklet tanıtırken sen de öğreniyorsun ve bir sürü insana öğrenmesinde katkıda bulunuyorsun, yardımcı oluyorsun. Bu beni çok mutlu ediyor. Böyle şeyler yapabilirsiniz. İnsanlara hayatınızdan bahsedersiniz. Günlük vloglar çekersiniz. Eğer geziyorsanız mesela, eğer kuryeseniz mutlaka, hatta böyle esnaf kuryeseniz mutlaka video çekmenizi tavsiye ederim. Bir sürü olay yaşıyoruz. Bir sürü garip olay yaşıyoruz. İnsanlar merak ediyorlar, böyle yemek yerken oturup işte adamın başına neler gelmiş, bunlar dikkat çeken şeyler. Eğer insanlara bir şeyler katmak istiyorsanız, bilgiler vermek istiyorsanız videolarınızın az izleneceğinin garantisini verebilirim. Bakınız altın elbiseli adam, bu işin ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bu işin üstadlarından ama hayattayken kimse kıymetini bilmedi. Videoları izlenmiyordu yani öyle ağam şaham. Çok fazla yani şu an bakıyorsun dört yüz beş yüz bin abonesi olan abuk subuk videolar çeken bir sürü insan var. Ama o zamanlar altın elbiseli adam güzel güzel şeyler katarken bize videoları talep görmüyordu maalesef. Rahmetli olduktan sonra videoları kıymete bindi. Her zamanki gibi her insanın öyle oluyor zaten. Fazla uzatmayalım. Şöyle üç beş dakikalık ortalama güzel bir video olmuştur diye düşünüyorum. Eğer videoyu izlediyseniz lütfen aşağıdan beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok değerli. Henüz gelişmekte olan bir kanalım. Daha sizin yorumlarınızla içeriklere yön vermeye çalışıyorum. Çok dikkate alıyorum. Lütfen ekipmanlarınızı giyin ve bu güzel yolların tadını çıkartın. Bu güzel yollarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi davranın. Bay bay.
Gezdiğin sokak sokak sen yeni video, yeni içerik YouTube'a getiriyor yenilikler. Videonu bekleyen yeni gençler, yenilik isteyen seni izler. Ya ya ya.